Şimdi Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ali Demirel'in açıklamaları vardı. Dedi ki, ben tabii globalde mesela işte Amerika perakende tarafı kimle ölçüyorum diyorum, Walmart diyorum, Kisco diyorum. Bu perakendenin en büyüğü Walmart'la anlaşma yapmış bir firma. Ne yapıyorlar? Kuru domates ağırlıklı, ambalajlı gıda bak. 2024'te Walmart'la anlaştılar. 2025'te çok daha büyümesini bekliyorlar. Böyle firmalarla gurur duyarım ben. Bana işte canlıda ya da böyle yorumlarda sorular geliyor. Ben de ona böyle YouTube'a hani sonrasında girdiğim zaman çok giremiyorum her yere. Yani hala ben alışmışım böyle hop hop yazıp geçiyorum. Bir de buralarda uzun uzun anlattığım için tekrar tekrar oralarda anlatmıyorum. Kimdi hatırlamıyorum, o kendini hatırlar. Ambalajlı gıda olur mu abla demişlerdi. Şimdi Türkiye'de sorun anlatıyoruz. Türkiye'de bugün işte tekstil sektöründen bahsettim X'te. Dedim ki verimlilik, teknolojiye uyum, ondan sonra pazarları bir türlü değiştiremiyorsun. Değiştiremeyenler. Bütün bunlar dediğim şey adadan ayrılıyor. Tekstil sektöründe çok ciddi sıkıntılar var. Kapanmalar var. İşte kur, faiz, likidite riskini yönetemeyenler. Bunlarda sıkıntı var. Ama Türkiye'de iyi iş yapan firmalar da var. Bir tanesini ambalajlı gıda olduğu için bugün anlatacağım size. Şimdi Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ali Demirel'in açıklamaları vardı. Dedi ki, ben tabii globalde mesela işte Amerika perakende tarafı kimle ölçüyorum diyorum, Walmart diyorum, Kisco diyorum filan. Bu perakendenin en büyüğü Walmart'la anlaşma yapmış bir firma. Ne yapıyorlar? Kuru domates ağırlıklı, ambalajlı gıda bak. 2024'te Walmart'la anlaştılar. 2025'te çok daha büyümesini bekliyorlar. Bak ne yapmış bu firma? Gitmiş. Yani ki hakikaten böyle firmalarla gurur duyarım ben. Buradan gidip Walmart'la bu anlaşmaları yapabilmek hakikaten Türk'ün gücüdür ha. Yapan yapıyor. Şimdi bir ağlayan iş adamları var. Bir de yüzümüzü güldüren iş adamları var. Bu arada çok rahat konuşuyorum. Ben mesela bir firmanın sahibini, patronunu vesairesini tanıdığım zaman diyorum ki ben yorum yapamam. Etik olarak doğru olmaz. Bu firmayı hiç tanımıyorum. Ama hoşuma gittiği için, o ambalajlı gıda dediğin için o sektöre böyle bir daha bir dip detay baktığımda ben gördüklerimden çok memnun kaldım. O yüzden anlatmak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Şimdi gidiyorsun Walmart gibi bir devle anlaşıyorsun. Orada başka zincir marketlerle de şeyimiz var, büyümemiz var diyorsun.
Ve 2025 hedefine Amerika'ya ihracatta %35 koyuyorsun. Bak böyle firmalara alkışlarım ben. Çok az finansallarına da baktım. Gelir, ciro, karlılık büyüyerek gidiyor. Güzel. Bugün de baktım %3,71 yukarıdaydı. Hani kimse de yanlış anlamasın. Hisse bugün primli hisselerden bir tanesiydi. 17.05'te kapamıştı. 109 çalışanı var. Neredeydi bu? Menemen'de bak, İzmir Menemen'de. Ağırlıklı kurutulmuş domates üretiyorsa da bir de şey var, fidan firması var. Yani bayıldım ben firmaya. Bir de orada bir AVM'si var. Ben o sadece betonculuk kısmını sevmem biliyorsunuz. Ama onlar da gerekli yani, yapacak bir şey yok. Güzel. Mesela Avrupa Birliği'ne, Avrupa'ya yaparken Amerika'ya kaymış. Şimdi Amerika'ya kaymak niye önemli? Amerika'da hala para var. Dün anlattım gene. Tüketim devam ediyor. Yani şimdi gidip resesyona girmiş, girecek bir Almanya'ya satış mı zorlarsın? Hala para olup alabilecek bir yeri. Yani şimdi bu firmanın Walmart'taki alacağının Amerika'da kalma ihtimali var mı? Yani Türkiye ile savaş hali olmadığı sürece. Yok. Yani banko, tiko, para al cepte. Satışını yaptın, doğru yaptın. Karlını güzel koydun. Yani müthiş iş. O yüzden Hade'ymiş diğer pidecilik firmasının ismi. Hade şeyde 52 aslında şunu da söyleyeyim size, yatırımcısını da çok mutlu etmemiş. 52 hafta aralığı 13.27 ile 23.42 arasında. Son bir yıllık değişimi %6.08. Şimdi o alternatif yatırım araçlarına baktığımızda ben hep ne diyorum? TL mevduatta %4-5 net <laughs> verirlerken minimum bunun üstüne çıkacak bir şey bulursanız hissede pozisyon alın diyorum. Bu olmamış bu anlamda. Yani yıllık bazda %6. Neden geride kalmış? TL mevduattan geride kalmış, dövizden geride kalmış, altından geride kalmış. Kriptoyu hiç saymıyorum bile. BTC Trump coşturdu gidiyor. Yani emtiadan geride kalmış. Ama mevcut finansallarına da şöyle bir kabaca baktığımda 17 civarı, yani bugünkü kapanışı gibi bir fiyat bana göre adil bir fiyat olabilir firma için. Ama işte Amerika ihracat payı, yani Walmart'la iş yapan Türk firmaları çok güzel.
Pazar payı da artarsa 2025 için potansiyel olan şirketler arasına girer. İlgililer öğrenci ürününe duyururum, notunu alsın, güzel baksın, sürekli firmanın açıklamalarını okusun, gelişmelerini takip etsin. Ambalajlı gıdada böyle güzel iş yapan Türk firmaları da varmış. Ben gerçekten gurur duydum.